Bir düşünün, hırslı bir insan olduğunuzu, en iyisi, en güçlüsü olmaya çalıştığınızı, hayatınızı buna adadığınızı, boş vakitlerinizde sadece buna odaklandığınızı, hayatınızın her saniyesinde amacınıza ulaşmaya çalıştığınızı ve ulaştığınızı. Peki sonrasında ne hissederdiniz? Sizden daha güçlüsü kalmadığında, en iyisi olduğunuzda ne hissederdiniz? Bugün Mihawk ve Kaido hakkında, daha da önemlisi son seviye olmak hakkında konuşacağız. One Piece felsefesine hoş geldiniz. Ben İlhan Batu. Bu videonun konusunu sizlerin belirlediğini biliyor muydunuz? Evet, soru cevap videomda sizden bir konu seçmenizi istemiştim. Ve en çok beğeni alanı çekeceğimi söyledim. Bu yorum anlık olarak en çok beğeni olan yorum olmakla beraber üzerine yıllardır düşündüğüm bir konu. Hatta ve hatta bunun üzerine çekilmiş sevdiğim bir yapım da var. Bu videonun altına yine en çok beğeni alan konu hakkında video çekmek isterim. O yüzden yorumları inceleyin derim. Güzel bir konunun videosunu çekmek benim için eğlenceli oluyor. Bugün son seviye olmak hakkında konuşacağız. Normalde kısaca dediğim formatta yapacağımı söylesem de bu konuya daha derinlemesiyle girmeyi düşünüyorum. Ayrıca diğer videolara nazaran yapmak istediğim küçük bir uyarı var. Arkadaşlar lütfen ama lütfen beni bilir kişi olarak algılamayın. Psikoloji konusunda uzmanlığım olmadığı gibi anlattığım şeylerin sizleri kötü etkilemesini istemem. Zira karanlık bir video olacak. Bugün tatmin olmayı ve boşluğa düşmeyi konuşacağız. Az önce söylediğim gibi benim de üzerine kafa yorup sıkıldığım bir mevzuyu konuşacağız. O yüzden modunuzu düşürebilecek bir video. Video hoşunuza giderse beğenip abone olabilirsiniz. Mangayı esas aldığımı söylüyor ve videoya geçiyorum. Hiç seviye bazlı oyunlar oynadınız mı? Bilhassa MMORPG. Devasa çoklu oyunculu rol yapma oyunları. Mesela Metin 2, Knights veya benim pek bir sevdiğim World of Warcraft gibi. Seviye atlayabildiğiniz tonlarca oyun var. Oyun janraların iç içe geçtiği şu günlerde birçok oyunda görüyoruz. Ama MMO'larda son seviyeye gelmek ana amaç gibi bir şey. Bir karakter oluşturursunuz ve onu seviye atlatarak son seviyeye gelirsiniz. Peki sonra? Son seviyeye geldiniz ne olacak? Knight gibi oyunlarda başka oyuncularla savaşmak daha ön planda sanırım. Çok oynamadım ama Warcraft'ta her zaman asıl oyun son seviyede başlıyor abi saçmalığı vardır. Oyunlarla sizi sıkmak istemem ama genel manada oyundaki her şeyi yaptığınız zaman son seviyeye geldiğinizde oyun da size yeni içerik sunmazsa o oyunun ne anlamı kalır ki? Bir aktivite yaparken sanırım sınırım bu, daha da gelişemem diye düşündüğünüz oldu mu? Gerçek hayatta bence bu zor. Zira gerçekten bunu başarabilen çok az insan var. Ben ara sıra dünyadaki en zengin insan olsaydım neler yapardım diye düşünüyorum. Sıkılır mıydım? Elbette bu güzel ekonomide hepimiz zengin olmak isteriz. Fakat gerçekten sınırsız paramız olsaydı bir noktadan sonra sıkılmaz mıydık? En güçlüsü ve en iyisi olsaydık, önümüzde engeller olmasaydı hangi zorluğu aşmamız gerekecekti? Bu yüzden başta oyunlardan örnek verme ihtiyacı hissettim. Gerçek hayatta zor olsa da oyunlarda bunu yapabilirsiniz. Açık dünya bir oyunu bitirin mesela. Tüm görevler bitsin ve tüm eşyaları alın. Yapacağınız hiçbir şey kalmasın. Peki sonra ne yapabilirsiniz ki oyunda? Oyun ile gerçek hayat arasında elbette farklılıkların olduğunun bilincindeyim. Yine de eninde sonunda hepimiz sıkılırız ve zorlukları aşmanın tatmini vardır. Souls-like sevenler mazoşist mi? Evet öyleler elbette. Ama zorluğu atlatmak onları tatmin ediyor. Zira oyunlar çok kolaylaştı. Bir zorluğun üzerinden gelmek müthiş bir haz veriyor onlara.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir lafı boşuna değil. Kaç dakika oldu ve hala One Piece hakkında çok bir şey anlatmanın farkındaysanız. Biraz daha anlatmayacağım. Zira en iyi olmanın ve karşısında hiçbir zorluk kalmamanın depresifliğine biraz daha ineceğim. One Punch Man tamamıyla bunun üzerine bir eser. Saitama en büyük arzusunu gerçekleştirmiş ve her şeyi tek bir yumrukta yok edebilecek güce gelmiştir. Sadece birinci sezonu izlediğimi söyleyeyim. Belki konu değişiyordur ve farklılaşıyordur. Yine de ilk sezondaki Saitama'nın bu konudaki depresifliğini konuşabiliriz. Sahi her şeyi yenebilen, hatta tek bir yumrukta dövebilen birisinin sıkılmaması mümkün mü? Yani ideallerine bağlı. Saitama insanları kurtarma aşkından çok dövüşmeyi seviyordu. Mesela başka süper kahramanlara bakalım. Dünyadaki tüm kötülükler tuhaf bir şekilde bitse veya kötüleri durduracak bir şey olmasa. Joker mesela. Bazı çizgi romanlarda sadece Batman yok diye sıkılıyor ve kötülük yapmayı bırakıyor. Veya Mega Zeka animasyonundaki olay gibi. Son seviyeye gelmek sıkıcıdır. Ne yapacaksın ki bir zorluk olmayınca? Diyelim ki tüm dünyayı ele geçirdin. Sonra? Sonrası yok işte. Süper kahraman da olsa arada bir şeylerin kötü gitmesi gerekiyor ki kahramanlık yapabil. Herkesi tek yumrukla durdurabilmek ve kimseyle dövüşürken zorlanmamak sıkıcı. Oyunlarda birinci seviye yaratıkları son seviyede kesmekten haz alır mısınız? Ben almam. Mihawk da almıyor belli ki. Deniz lordlarından biri olma sebebi de bu olabilir. Kolaylık sıkıcıdır. Başının ikide bir belada olması fakat karşıdakilerini tek hamlede indirebilecek olması onun için sıkıcı. Neden efor göstersin ki? Savaşmaktan zevk alsa dahi zorluk olmadığında bu kolaylık onu daha da rahatsız eder. Son seviye olmak, durdurulamamak depresiftir. Kaido'da olduğu gibi. Kaido kendisiyle dövüşebilecek, hatta öldürebilecek denk birini arıyordu. Fakat sorun şu ki Kaido'yu Kaido bile öldüremiyordu. Öncelikle karamsar gitsem de şöyle bir durum var. Kaido ve Mihawk'un amaçları çok netti ve hayatlarını bu amaçla geçirdiler. Bir hedefe ulaşırsanız yeni bir hedef koyabilirsiniz. Mesela Kaido, madem yenilmez olduğunu düşünüyor, kitap okumaya başlasaydı. Bu da aslında bizi başka bir soruya çıkarıyor. Neden onda da en iyisi olayım? Zira en iyisi olmak zaten sıkıcıymış. En zirveye çıkmak ve amacına ulaşmak sıkıcıysa bir insan neden hedefine ulaşsın? Bence yaşayabilmek için, ruh sağlığımız için hepimizin idealleri ve hedeflerinin olması gerektiğini kanısındayım. Gerçekten çevremde de gününü geçiren ve geleceğini düşünmeyen insanlar var. Onları görünce ve hayatlarını düşündüğümde çok sıkılıyorum. Bu yüzden insanların amaçlara ihtiyaçları var. Ama onları gerçekleştirmeye ne kadar ihtiyaçları var? Amaçların en zor olanları gerçekleştirip yeni bir amaç koyabiliyorsanız sıkıntı yok. Fakat ondan sonra yeni bir amaç koyamıyorsanız o zaman onu gerçekleştirmek size kısa dönem bir mutluluk sağlayacaktır. Daha doğrusu bana sağlar. Hadi öznel konuşayım. Yani aslında bana göre amaçlarınızı gerçekleştirmek size yaşama şevki verirken hayallerinizi gerçekleştirmek ise bir o kadar depresifleştirir. Ben hayallerimi gerçekleştiremeyeceğim kadar büyük tutarım ki gerçekleştirirsem sıkılmayayım diye. Kaido ve Mihawk'un yaşadığı durumda bu. Maalesef ikisi de yeni amaçlar bulamamış ve amaçsız kalmışlardı. Mihawk'un Zoro'yu eğitmeyi kabul etmesi de buna dayanıyor.
Eninde sonunda yenilebilmek istiyorlar. Fakat bunu rastgele de yapacak değiller. Hayır, zorlanmak istiyorlar. Her şeyin kolay olduğu bir dünyada hiçbir şeyin zevki çıkmaz. Bir şeyi başarma hissi kadar haz veren çok az şey var. Bu konu hakkında konuşsam daha da konuşurum gibi hissediyorum. O yüzden toparlayayım. Buradan çıkaracağım sonuç eninde sonunda Mihawk ve Kaido'nun yeni amaçlar edinmesi gereken karakterler olduğudur. Kaido için bu biraz geç. Fakat Mihawk belki de sıkılmamak için başka şeylerle uğraşmalı diye düşünüyorum. Mihawk en iyi kılıç ustası mı? Pekala, bir de en güçlü yumruk dövüşçüsü olmaya çalışsın mesela. Böyle durumlarda hayattan aldığı zevk artacaktır. Bir şeyi hedefleyip onu başardığınızda yeni bir hedef koymazsanız sıkılırsınız. Mihawk ve Kaido sıkıldı. Bu yüzden size tavsiyem her zaman yeni hedefler koymanızdır. Başarılarınızın meyvesini bir güzel tadın ve yeni meyvelere tohum atın. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Siz neler düşünüyorsunuz? Okumak isterim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atabilir ve abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.